Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine güzel bir doğa gezisindeyiz. Tırmanış yapıyorum birazcık. Şimdi güzel bir manzara izleyeceğiz inşallah. Şöyle dikenli otların üzerinden basa basa çıkmaya çalışıyorum. Aralardan falan. Biraz şu kayanın üstünden çıkacağım. Nasıl çıkacağız? Yandan, sağdan, soldan derken bir şekilde bir yerlere basacağız arkadaşlar. Bakalım ya Allah ya Bismillah. Evet arkadaşlar. 10 numara güzel bir kayalık var burada. Kayalıktan şöyle bir manzaramızı izleyelim. Ne dersiniz? Harika görünüyor. Hava güneşli arkadaşlar. Muhteşem bir manzara var. Masmavi bir doğa ve kış mevsimine nazaran sıcacık hava. Arkadaşlar doğa yemyeşil ve maviliğin böyle parıldaması muhteşem görünüyor. Şöyle sessiz ve sedasız bir manzaramızı izleyelim beraber. Bakalım birazcık şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Işıl ışıl. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar ne diyoruz? Doğada kal, mutlu kal. Arkadaşlar bu doğada çok güzel yaşamlar var. Nasıl diyecek olursanız arkadaşlar şu şekilde. Burada arkadaşlar bir sürü canlı yaşıyor. Ağaçların altında, otların altında. Onların yuvaları da burası arkadaşlar. Biz onların yuvasına hiçbir şekilde zarar vermiyoruz. Elimizden geldiğince de vermemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ve dahası arkadaşlar onların evine elimizden geldiğince zarar vermemiş oluyoruz. Görüyor musunuz şu manzaranın güzelliğini? Muhteşem bir hava, muhteşem bir manzara. Sessiz, sedasız doğa kendini yeniliyor ve yepyeni bir güne bizim için hazırlanıyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Her nereden ben izliyorsanız arkadaşlar, sizler de izlediğiniz yerde mutlu olun. Fırsat buldukça doğaya çıkmayı da unutmayın arkadaşlar. İnanın şu videoyu çekerken bile hafiften terlemeye başladım. Elimi de göstereyim size. Bakın nasıl parlıyor. Bakın terlemeye başladım. Çünkü hava çok güzel, sıcak. Adana'da hava muhteşem arkadaşlar. Şöyle bakalım birazcık. Birazcık da muhabbet edelim arkadaşlar. Şimdi ben burada dışarıdayım arkadaşlar. Doğadayım. Geziyorum birazcık. Vakit geçiriyorum.
Fırsat buldukça gelmeye çalışıyorum, geziyorum. Gelemeyen arkadaşlar da var. Arkadaşlar toplumda şöyle bir sorun var şu an değil, uzun zamandan beri gözlemledim. İnsanlar birbirleriyle sürekli bir kıyaslama içine girmişler. Sürekli bir ekonomi konuşuluyor. Sürekli bir birbirini küçük görme gibi muhabbetleri görüyorum arkadaşlar. Şu an burada en büyük arkadaşlar zenginliğe sahip. Şu an burada ben olduğum için benim arkadaşlar. Siz olsaydınız siz olmuş olurdunuz. Bunun parayla hiçbir alakası yok. Doğada burada güzel yerde bulunuyorsanız siz arkadaşlar zenginsiniz demektir. Bunun parayla ölçülecek hiçbir yanı yoktur. Ancak arkadaşlar yılların verdiği arkadaşlıklar, dostluklar, kardeşlikler, muhabbetler arkadaşlar şu para muhabbeti yüzünden görüyorum ki son bulmaktadır. Ve dahası arkadaşlar çok acı bir durum. Araba alırsın, hayırlı olsun demeden bir tanesi gelir, üst modelinden bahseder. Koltuk takımı alırsın, bir tanesi hayırlı olsun demeden rengini beğenmez. Nişanlanırsın, evleneceksindir veya evlenmişsindir, bir kız bulursun, kaşına gözüne laf ederler. Çocuğun olur, benimki senden akıllı, seninki birazcık daha geri kafalı derler. Tatile gidersin, senin gittiğin yerle kendi gittiği yeri kıyaslarlar. Yemek yaparsın, yaptığın yemeğe bin bir çeşit bahane bulurlar. İşin olur, para kazanırsın, kendi kazandığı parayı arkadaşlar seninkinden üstün görürler. Buraya gelirsin, buradan daha güzel gittiğini düşündüğü yerle arkadaşlar kendini kıyaslarlar. Ve görüyorum ki arkadaşlar çok acı bir ortam içerisinde yaşam mücadelesi veriyoruz. O yüzden lütfen elinizdekinin kıymetini bilin. Sizlere bu kullandığımız medya aracılığı ile ulaşan videolar oluyor arkadaşlar. İşte biz de bunlara sosyal medya diyoruz. Orada şöyle yazılanları görüyorum. Bu senin söylediklerin fakir edebiyatı gibisinden birileri bir şeyler paylaşınca, altına birileri de yorum yazınca güzel bir şeyleri kabullenemeyen insanlar kendi bencillikleri yüzünden insanlara söylediklerinin fakir edebiyatı olduğunu söylüyorlar. Ancak şunu unutmasınlar arkadaşlar.
Dünyada en zengin olmaya çalışan insanlar arkadaşlar, en zengin olmaya çalışan insanlar veya normal seviyede bir zenginliği olan insanların hepsi arkadaşlar, kesintisiz arkadaşlar, fakir diye nitelendirdikleri o insanların hayatına dönmeye çalışıyorlar. Yani onlar gibi olmaya çalışıyorlar. Bunca yılın mücadelesi fakir olmak için. Başka bir açıklaması, başka bir şey yok. Onların tabiriyle fakir. Bana kalırsa o insanların gönülleri zengindir. Keçisi vardır, koyunu vardır, ineği vardır, ördeği, kurdu, kuşu vardır. Onlarla mutludur ve hiç kimseye muhtaç değildir. Bugünümüze gelecek olursak arkadaşlar, aslında o fakir diye nitelendirdiğimiz insanlar mı cahil veya toplumda kabullenilmiş şeyleri üst üste koyup daha çok kabullenenler mi cahil? İçerisinde ben de dahil arkadaşlar. 1 gram altına 3 milyar, 3,5 milyar, yani 3000-3500 TL vermek akıllı insanın işi mi arkadaşlar? 1 dolara 30 lira 40 lira para vermek akıllı insanın işi mi arkadaşlar? İnsanlar köylerinde, bağlarında, bahçelerinde normal bir düzende hayat yaşarken hayvanlarını Allah'ın yağdırdığı yağmurlarla sulanan derelerden, göllerden, çaylardan, ırmaklardan suluyorsa, tarlalarını ekip biçiyorsa, oralardan ekmeğini helalinden çıkarıyorsa ve bunu hiçbir maddi değerle ölçmeye gerek kalmadan arkadaşlar yaşamını sürdürebiliyorsa bu insanlar fakir midir sizce? Arkadaşlar, fakirlik sizin bildiğiniz gibi veya benim anlattığım gibi şeyler değildir arkadaşlar. Siz daha doymamış insanları doyurmaya çalışıyorsunuz. 1 gram altına 3 milyar, 3,5 milyar, gün gelecek 4 milyar, 5 milyar, yani 4000-5000 TL para vermek zorunda kalınacak. Aslında bu düzendeki bu yanlışı arkadaşlar, bu yanlışı kabullenen insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin hayatınızı bir şey yaptığınızda, bir şeyinizi, mutlu anınızı paylaştığınızda hemen sizlere şöyle derler. Ve dediklerini de yaptıkları yorumlarla görüyoruz. Senin bu söylediğin anca fakir edebiyatı, anca sen bununla kendini avutursun. Bana göre karakterinde eksiklik olan, karakterinde bozukluk olan Karakteri yoksun insanların söyleyeceği şeylerdir bunlar arkadaşlar. Çünkü bu ülke bizim. Bu ülke bizim arkadaşlar. Bu ülkemizde biz sevdiklerimizle, akrabalarımızla, dostlarımızla iyi güzel yaşayabiliyorsak ne mutlu bize. Eğer ki bir sorun varsa arkadaşlar, bu sorun da ekonomikse birbirimizle bir şeyleri demek ki tam paylaşamıyoruz ki o insanlar fakir olarak yıllarca kalıyor demektir. Mutluluğa gelecek olursak arkadaşlar, insanlardaki mutsuzluk varsa biz onlarla mutluluğumuzu paylaşmalıyız ki onlar da mutlu olabilsin. Çocuklara gelecek olursak arkadaşlar, çocuklar mutlu değilse onları mutlu etmeliyiz. Onlar küçücük de olsa hediyelerle sevindirmeliyiz. Neden hep toplumda böyle sorunlar yaşıyoruz işte arkadaşlar? Hep birbirini küçük görme yüzünden. Hep birbirini eksik görme yüzünden. Oysa ki arkadaşlar Allah herkesi doğduğunda eşit yaratmıştır. Ne zengin ne fakir olarak herkes eşittir. Ancak ailesinden, kökeninden gelen şeyler sayesinde sonrasında varlığa kavuşan insanlar böyle durumlarla karşılaşınca ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Büyükleniyor. Ve nereden geldiğini, yokluktan bir hiçten geldiğini, onu yaratanın bir Rabbinin olduğunu, Allah'ın olduğunu, Tanrısının olduğunu, yani onun bir yaratıcısının olduğunu unutuyor arkadaşlar. O yüzden toplumda böyle sorunlar yaşıyoruz. İşte bu sebeple arkadaşlar biraz da sizle sohbet edelim dedik. Şöyle güzel bir güneşli havayı bulmuşken toplumun çok büyük acıları var arkadaşlar, yaraları var. Çok büyük bir şekilde bir dönüşüme girmiş bulunmaktadır toplum. Bu dönüşümün arkadaşlar geri dönüşü yok gibi görünüyor. Bu kafayı yemişlik, bu çılgınlık arkadaşlar böyle devam ederse sosyal medyadan etkilenerek birbirlerine aşağılama, birbirlerine küçük görme muhabbetleri devam ederse arkadaşlar gün gelecek arkadaş dost bulamayacağız arkadaşlar. Hatta ve hatta akrabalarımızı ve sevdiklerimizi de yanımızda göremeyeceğiz. Bu onu gösteriyor. Benden size tavsiye arkadaşlar. Elinizdekilerle mutlu olun. Elinizde iki tane ekmeğiniz varsa birini paylaşın. Bir tane ise yarısını paylaşın. Yarımsa onun yarısını paylaşın arkadaşlar. Siz verdikçe arkadaşlar inanın azalmayacaktır, çoğalacaktır. Allah da sizin kalbinize, gönlünüze göre ne istiyorsanız versin, sevginizi arttırsın, yuvanıza bereket versin. Mutlu olun inşallah.
Gelelim doğamıza arkadaşlar. Doğamıza ben bayılıyorum. İşte o yüzden sizlerle biraz sohbet edelim dedik. Böyle güzel bir doğada geldik. Yine aklımıza birkaç bir şeyler takıldı. Konuştuk ettik falan. Derken biraz zaman geçti işte. İşin özü arkadaşlar, biz doğada güzel vakit geçiriyoruz. Umarım siz de geçirirsiniz. Bu arada yağmurlar da yavaş yavaş yağmaya başladı arkadaşlar. Ara ara yağıyor. Gene geri şey yapıyor derken. Doğamızın daha çok yeşil olmasını istiyorsanız yangınlarda yok olup oksijensiz ve o kuş cıvıltılarından mahrum kalmak istiyorsanız arkadaşlar, doğaya hiç elinizi vurmadan bu hayatı devam ettirebilirsiniz. Ancak daha yemyeşil bir doğa ve kuş sesleri ve aklınızdan alamayacağı canlılarla karşılaşmak istiyorsanız, onlara sahip çıkmak, onların yuvalarının da olmasını istiyorsanız, yani bir yuva yapmak istiyorsanız arkadaşlar, doğamıza sizler de fidanlar ekmeyi unutmayın. Özellikle meyve fidanları hayvanların, canlıların yaşaması için ve yediğiniz meyve çekirdeklerinin tohumlarını da arkadaşlar doğayla buluşturabilirsiniz. Şöyle gittiğiniz yerlere gömebilirsiniz, atabilirsiniz. Arkadaşlar çok üşengeçseniz hiç gömmekle uğraşmayın bile. Siz başaramıyorsanız doğaya serpiştirin. İlla ki 100 taneden 10 taneden bir tanesi tutacaktır. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da böyle güzel bir doğa var. İşte bizler de bu doğanın yemyeşil kalması için elimizden geleni yapmalıyız. Çünkü yarın bir gün yağmurlar yağdığında, sıkıştığımızda altında korunabiliriz. Aşırı güneşler olduğunda, sıcak havada 40-50 dereceleri bulduğunda altında gölgesinde yatabiliriz, gölgelenebiliriz. Hayvanlar arkadaşlar çok güzel yuva olabilir. Oluyor da. Kuşlar onlardan besleniyorlar. Muhteşem bir şey. Şu anki bu doğada olsanız görebilirsiniz. Hatta ve hatta bir ara yine bu çıktığım bu tepe diyelim, bu kayanın üzerine çıkarken arkadaşlar bir uzun bir zaman önce yine gelmiştim. Şöyle bir anıyla karşılaştım. Öğlen olmamıştı, böyle 9-10 civarı gibiydi galiba saatler. Güzel bir tavşanla karşılaştım. Hemen ben bunun üzerine çıkarken yavaşça yanımdan kaçtı böyle. Çok hızlı gitmedi. Gördüm tavşanı. Çok güzel bir tavşandı.
Bunları görüyoruz arkadaşlar doğada. Muhteşem bir döngü var. Muhteşem bir huzur var, mutluluk var. Görüyorsunuz ki bakın şöyle güneş, mavilik, gökyüzü, huzur, her şey var arkadaşlar. Çok şükür olsun. İnanın doğada yaşayın arkadaşlar. Doğada bulunun, nefes alın, huzur bulun. Sizlere de benim tavsiyem, inanın bunu yaparsanız mutlu olacağınıza inanıyorum ben. Gerçekten çok mutlu olacaksınız. Doğada olun. Doğada olduğunuz süre boyunca arkadaşlar inanın üzerinizdeki bütün sinir, stres ve aklınızdaki olumsuz her şey gidecektir. Benden size en güzel tavsiye bu olur. Para verseniz bu kadar mutlu olamazsınız. Ben size açık ve seçik söylüyorum arkadaşlar. Allah size de kalbinize, gönlünüze göre de mutluluklar, huzurlar versin inşallah. Yine yepyeni çok güzel bir günde, güneşli bir günde, yağmurlu bir günde, rüzgarlı ve fırtınalı bir günde nasıl bir gün olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Allah izin verirse yepyeni videolarla yine karşınızda olmaya çalışacağım. Bazen böyle sohbet edeceğiz. Bazen de böyle güzel doğanın manzarasını izleyeceğiz hep beraber. Sizler de düşüncelerinizi, fikirlerinizi, içinizden geçen ne varsa arkadaşlar yorumlarınızı yazabilirsiniz altına. Şöyle güzel bir esintiyle beraber, rüzgarın esintisiyle beraber bakın arkadaşlar şöyle görüyor musunuz? Çok güzel esiyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım mutluluk her zaman kapınızı çalar. Kendinize iyi bakın.